Çin'de bir tapınak görmüş olduğunuz gibi insanlar burada tapıyorlar. Tabii kendi inançlarına göre.
呢度啊，羅漢堂門口等你。
Birer tane tütsü alıyorlar. Bu tütsülerden dolayı eğilip eğilip doğruluyorlar gördüğünüz gibi. Bunlar onların artık günah çıkarıyorlar dört tarafına. Dönüp dönüp çıkarıyor. Evet. Şuraya meyve koymuş kadın. Biraz da muz koymuş. Burada tapınıyor. Görmüş olduğumuz tütsüleri de insanlar gelip alıyor. Buraya koyuyor. Evet. Yakılan tütsüyü önce söndürüyorlar. Alevleri şey olmasın diye. Alevli olmasın. Sadece dumanlarıyla. Evet. Tabii burada bir sürü heykel var. Bunlar Budist oldukları için bunlar Buda heykelleri. Yüzlerce heykel görüyorsunuz. Dua diyorlar. İşte buraya meyve indirmişler. Görmüş olduğunuz gibi. Sevdikleri meyvelerden koymuşlar. Görüyorsunuz fıstık, şeker, tabi yardım parası ve tabi burada ateş de yanıyor. Tabii çok fazla dindar kesim yok burada. Yani genelde evet biz ne kadar da din olarak putlara tapıyor diyorsak da şimdi buralar dolu olması lazım. 1,5 milyarlık bir Çin için. Yani ben burada insanlar ateistleşmiş, yani dinsizleşmiş. Bunlar dindar kesim olarak dinliyor. Bunlara göre tabii de sadaka atıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da dönüyor böyle. Bir sürü küçük altın put getirdi. Meyvesini, şekerini koyuyor.
Tabi farklı tapınma modelleri var burada. Görmüş olduğunuz gibi. Aşırı derece put var. Ve bunlar da buraya artık tapınıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Işıklar var. Meyveler var. Bunlar genelde Budist. Biz öyle biliyoruz. Secde ediyorlar. Tabii ellerindeki tütsülerle genelde bu işlemler sürüyor. Herkesin kendine göre bir putu, tanrıçası var. Görüyorsunuz. Değişik değişik put modellerini. Bu ışıklar herhalde biraz daha farklı. Bu da taşlı put. Yani hayret, acayip bir tapınak. Tapınan, ibadet edenler buraya sadaka diyor. Bak oraya nar koymuş, portakal koymuş. İnsanlar farklı bir tapınma modeli. Tabi Allah tanımayınca farklı kendilerine göre birer ilah oluşturmuş oluyorlar. Gördüğünüz gibi.
Şurada da herhalde toplanan şeyler buraya konuluyor. Şurada bir oda var. O odaya da ayrı şeyler konuyor. Bunda küçük küçük putlar, üzerlerine paralar konmuş gördüğünüz gibi. Avuçlarına. Kitap okuyanlar, ellerinde kuş olan, tesbihi olan, yelpazesi olan putlar. Burası Çin. Bir ibadethane. Tabii biz tüm insanlara saygımız var. Duamız bu. Allah'ım sen hidayete erdir. Allah'ım sen hidayete erdir. Allah'ım sen hidayete erdir. Evet. Burada parmağını kaldırmış. Allah'ın bir olduğunu öğrenmiş. Ama diğerleri de inşallah öğrenir. Allah hidayet etsin. Çok da güzel meyveler. Yiyecekler, fındıklar, fıstıklar, nar, elma gibi. Evet, yetkililerden sorduk. Burada 500 tane put varmış. İlginç. 500 tane. Ve sarı kaplamalı, artık altın kaplamalı mıdır? Tunç mudur bilmiyorum. Bu da tütsüleri topluyor. Yanmış olan tütsüler küllenmiş artık. Orada da oturan bir Budist. Giyiminden zaten belli oluyor. Evet. Burası da ayrı bir tapınak. Yine buraya yiyecekler koymuşlar. Resimler. Gördüğünüz gibi. Fotoğrafları, meyveler, putlar. Bunlar adaklar. Enteresan bir olay. Hakikaten şaşırdık. Yumurta getirmiş, elma getirmiş, işte muz getirmiş. Koca koca gökdellerin dibinde halen de puta tapanlar var. İşte aslan figürü, ejderha figürleri görüyorsunuz. Burada değişik bir aslan figürü görüyorsunuz.
Bunlar da kitap satıyor. Evet, burada da aynı şey. Çok sıcak. Buradaki ateşlerden kaynaklanıyor. İnsanlar buradaki tütsüleri yaktıkları zaman bunlar tabii ki günahları da affoluyormuş gibi bir kendilerine göre bir bilgileri varmış herhalde. Öyle inanıyorlar. Evet, burada görüyorsunuz. Yine aynı şey. Buradaki daha büyük bir put. Daha büyük bir Buda. Altta küçük küçük şeyler var. Büyük çiçekler. Evet. Bu da minik. Bunu da getirip alıştırıyorlar. Allah buna da hidayet etsin inşallah. Evet, bu zeytinyağını da herhalde artık içiyorlar mı? Bir yere mi döküyorlar bilmiyorum ama bazılarının elinde yarım litrelik zeytinyağı kutusu.
还要欢迎啊。